Profilo ile geleneksel lezzetlerden herkese merhabalar. Ben Asuman Kerkez. Ramazan sofralarınıza, iftar sofralarınıza lezzet katmak için Profilo'nun desteklediği 30 güne 30 tarif geleneksel lezzetlerde sizlerle beraberiz. Bugün ne yapacağız? Bugün Adıyaman yöresine ait boş kaburga tarifini yapacağız. Bu tarifin benim için özelliği anneannemin tarifi olması. Normalde kaburga çok kocaman bir ettir ve dışı eti pişene kadar içinin pilavı birazcık hamur olabilir. Benim anneannem bunu önlemek için pilavını ayrı, etini de kendi oluşturduğu teknikle ayrı bir şekilde pişirirdi. Teknik önce eti şimdilerde moda olan tabirle mühürlemektir. Onu göstereceğiz ama önce malzemeleri sayalım. Kol kısmının üstünden eklem yerinden kesilerek şöyle bir parça aldım ben. Ve şöyle bir parça kaburga. Toplamı bu etin 700 gram civarında. Siz gönlünüze göre alabilirsiniz. Ama kuzu olursa çok daha lezzetli olur, onu söyleyeyim. Tane karabiberimiz var. Ete lezzet katmak için bir tatlı kaşığı tane karabiber koyacağız. Bir tane kuru soğanımız var. Şöyle bir yemek kaşığı kadar aşağı yukarı domates salçamız var. Pilava biraz bolca tereyağımız var. 2 su bardağı kadar baldo pirincimiz var. Onu da 2 saat önceden parmak dayanacak kadar sıcak ve tuzlu suda ıslattık. Biraz sonra et pişince süzüp yıkayıp güzelce işleme geçeceğiz. Malzemelerimiz aslında bu kadar değil. Sebzelerimiz de var. Onlar dolapta. En son çıkarıp hazırlayıp kızartacağım. Şimdi mühürlemek dedik. Onun için önce tencereyi ısıtacağız. Sonra yağı içine koyacağız. Ben özellikle döküm bir tencere kullandım. Kalın, biraz geç ısınıyor ve geç soğuyor. Hemen mühürledi, güzelce kızardı. Tereyağı kullandım, onu da söyleyeyim ama isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi et mühürlendiğine göre hemen salçayı ekliyorum. Cozur cozur salça, hemen kokusu çıktı. Yan tarafta suyum kaynıyordu. Şimdi üzerine ekliyorum. Eğer isterseniz bu aşamadan sonra düdüklü tencere kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin keyfinize bağlı. Burada kenarda bekleyen soğanım var. Soğanı bütün halde şöyle karabiberi, biraz tuzu, et de olsa kesinlikle tuzsuz pişmez. Aş dediğin, yemek dediğin her zaman tuzuyla pişer. Ve sonra kapağını da kapatacağız ve sabırla helmelenene kadar pişmesini bekleyeceğiz.
Şimdi biz boş durmayalım tabii ki. Bir taraftan ben pilavı yapacağım. Pilav için de onun suyundan çalacağım azıcık. Sonra da sebzeleri hazırlayacağız. Pilav için tereyağı kullanacağım. Hani bana ağır gelir, hem etin yağı hem tereyağı diyebilirsiniz. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 2 su bardağı pirinç için 40 gram kadar tereyağı koydum. Şöyle azıcık da sıvı yağ koyacağım. Ne kadar? 2 yemek kaşığı kadar. Pirinci de güzelce bol suda yıkadım, nişastasından arındırdım, süzdüm. Şimdi yağım eridikten sonra hemen içine koyacağım. Pirinci çok kavurur musunuz bilmiyorum ama belli bir noktadan sonra çok fazla yağı çeken pirinç suyu çekmez. Aslında çok doğru bir teknik değildir. Sadece şöyle 2 dakika kadar kısık ateşte kavurmanız yeter. Ben de bugün öyle yapacağım. Ben önceden ıslattım. Pirincin hakkını verdim aslında. O yüzden 1'e 1,5 koyacağım. Göz kararı şöyle. 2 bardak kadar pirincim vardı. 3 bardak kadar su. Ama ne suyu? Mis gibi kokan soğanlı, karabiberli et suyu. Ayrıca tuz kullanmadım ben çünkü et suyu zaten tuzluydu. Kapağını kapatıyorum. Biraz daha küçük ateşe alacağım ve demlene demlene pişecek. Peki ben bu arada ne yapacağım? Hemen buzdolabına sebzelerimi almaya gidiyorum. Aman bu ne kadar uğraştırıcı bir yemekmiş diye düşünmeyin. Bu çok güzel bir davet, ziyafet yemeğidir. Öncelikle biberleri kızartacağız tabii ki. Sebzeler kızardı. Kenarda bekliyorlar. Et yavaş yavaş pişti. Bakalım ne kadar pişmiş. Hemen bir kontrol edelim. Ve pilavımız da demlendi. Bakalım şimdi kaburgaya. Evet. Bu da diyor ki ben çok güzel bir şekilde piştim. Servisten önce hafif bir fırınlamak bu işin lezzetinin son püf noktası. Şimdi artık üzerine bir kepçe kadar et suyundan gezdireceğim. Fırını daha önceden ısıtmıştım. Doğru sıcak fırına 15-20 dakika kadar üzeri güzelce nar gibi kızarsın. Sonra servis yapalım.
Yemeklerim hazır. Kokusuyla başımı döndürüyor gerçekten. Profilo ile geleneksel lezzetlerde biz yine bugün çok güzel, çok lezzetli bir yemek yaptık. Umarım iftar sofralarınızı şenlendirmişizdir. Profilo hayatımızı kolaylaştırıyor ve 30 gün, 30 tarif, 30 lezzet dedik. Tabii ki gezmeye devam edeceğiz. Peki yarın nerede olacağız? Yarın Adana'dayız. Bir balık yemeği yapacağız ama bulgurlu. Çok enteresan. Bunun malzemelerini, yarın için gerekli olan malzemeleri merak ederseniz Asuman Kerkez veya Profilo Ev Aletlerinin Instagram sayfasını takip etmenizi öneririz. Biz yarın yine burada olacağız. Profilo ile geleneksel lezzetlerde yarın buluşmak üzere.